Merhaba, Bim Aktüel'de bu haftanın ürünlerini inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. Sek, yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz otuz beş lira. yüzde bir on iki yağlı ayran Dost iki litre otuz dokuz lira elli kuruş. İçim, laktozsuz kefir bir litre kırk dört lira elli kuruş. İçim, orman meyveli kefir bir litre kırk yedi lira elli kuruş. Yörükoğlu, yüzde on beş yağlı krema iki yüz mililitre yirmi bir lira elli kuruş. Yörükoğlu, tam yağlı kaşar peyniri bin gram iki yüz on dokuz lira. Sek, yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gram iki yüz elli dokuz lira. Aknaz, az yağlı beyaz peynir bin gram yüz dokuz lira. Yörükoğlu, sade süt yüz seksen mililitre altı lira doksan beş kuruş. Nutmaster, kakolu fındık kreması yedi yüz yirmi gram elli dokuz lira elli kuruş. Şahin, dana parmak sucuk üç yüz gram yüz seksen dokuz lira. Namet soslu dana burger köfte elli beş lira. Erpiliç, piliç parmak köfte beş yüz gram elli iki lira elli kuruş. Yörükoğlu, meyveli süt yüz seksen mililitre yedi lira yirmi beş kuruş. Eti Pronot, glutensiz bebe bisküvisi yüz seksen gram otuz dokuz lira elli kuruş. Erpiliç, soslu piliç kanat bin gram seksen beş lira. Superfresh, patates bir kilogram seksen iki lira elli kuruş. Banvit, nugget bin gram yetmiş dokuz lira. Banvit, schnitzel bin gram yetmiş dokuz lira. Züber, karışık hurma bar üçlü otuz beş gram otuz dört lira elli kuruş. Bebeto, yumuşak şeker iki yüz gram on dokuz lira elli kuruş. Nestle, çikolata altmış gram on altı lira. Ülker Dankek, çilekli rulo pasta iki yüz otuz beş gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Ülker Choco Prens Midi yüz altmış gram on sekiz lira elli kuruş. Çokonat, üçlü otuz üç gram yirmi dört lira elli kuruş. Eti Pop Kek, Hindistan cevizli mini kek yüz seksen gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Ülker Çokomel, marshmallowlu sade bisküvi on beşli on iki gram otuz dört lira elli kuruş. Ülker, Halley muzlu Astro Milk üçlü altmış altı gram yirmi yedi lira elli kuruş. Ülker, beyaz çikolata kaplamalı gofret otuz beş gram dört lira doksan beş kuruş. Cafe Crown, hazır kahve çeşitleri doksan dokuz lira elli kuruş.
Cafe Crown cappuccino bardak set doksan dokuz lira elli kuruş. Jacobs çözünebilir kahve Monarch Gold yüz gram yetmiş dokuz lira elli kuruş. Doğuş bitki çayı çeşitleri yirmili yirmi iki lira elli kuruş. Meş meyve çayı çeşitleri on altılı yirmi iki lira elli kuruş. Sana margarin kase tereyağı lezzeti beş yüz gram otuz yedi lira elli kuruş. Gülsan üzüm pekmezi dört yüz gram otuz yedi lira elli kuruş. Koska tahin helvası iki yüz gram yirmi yedi lira elli kuruş. Zeytinköy kırma yeşil zeytin bin gram doksan yedi lira elli kuruş. Kaanlar Akhisar usulü siyah zeytin bin gram yüz on dokuz lira. Şifa Baba süt reçeli çeşitleri iki yüz yetmiş gram otuz altı lira. Gülsan tahin altı yüz gram yetmiş iki lira elli kuruş. Keyifçe Antep fıstıklı fitil lokum yüz elli gram otuz yedi lira elli kuruş. Keyifçe cevizli muska dört yüz gram elli dokuz lira elli kuruş. Nutova kabak çekirdeği iki yüz gram otuz dokuz lira elli kuruş. Tariş kuru meyve karışımı iki yüz elli gram kırk dokuz lira elli kuruş. Keyifçe iri kırık ceviz içi dört yüz gram yüz yirmi beş lira. Simbat siirt fıstığı üç yüz gram yüz kırk beş lira. Tariş Antep karası üzümü iki yüz elli gram kırk iki lira elli kuruş. Malatya Pazarı susamlı fıstık iki yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Nook Snack çikolata kaplı leblebi doksan gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Nestle mısır gevrekli sütlü çikolata altmış gram on dokuz lira elli kuruş. Kellogg's çikolatalı mısır ve buğday gevreği ikili yedi yüz gram seksen dört lira elli kuruş. Lay's patates cipsi yüz doksan üç gram otuz altı lira. Doritos mısır cipsi iki yüz on sekiz gram otuz altı lira. Doritos mısır cipsi Dippas yüz kırk gram otuz bir lira elli kuruş. Star Crack mısır çerezi yüz elli gram on sekiz lira elli kuruş. Cheetos peynirli mısır çerezi seksen gram on yedi lira elli kuruş.
Patito, tırtıklı patates cipsi iki yüz gram, yirmi yedi lira elli kuruş. Patito, tırtıklı patates cipsi, peynir ve soğan aromalı yüz otuz beş gram, yirmi bir lira elli kuruş. Patito, tırtıklı patates cipsi iki yüz gram, yirmi yedi lira elli kuruş. Doktor Oetker, poğaça karışımı iki yüz elli iki gram, yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş. Doktor Oetker, krep yüz yetmiş yedi gram, plus pancake yüz otuz dört gram, yirmi yedi lira elli kuruş. Today, çikolata ve fındık kremalı kruvasan kırk beş gram, yedi lira yetmiş beş kuruş. Tat, kısır kuskuslu salata, iki yüz gram, yirmi iki lira elli kuruş. Züber, Hindistan cevizi cipsi, kırk gram, yirmi dokuz lira elli kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler.